Merhaba arkadaşlar. Valla bu konudaki gerekirse her bir yoruma cevap videosu çekmek istiyorum. Çünkü bu konu önemli bir konu. Bu konu ya neyse aman diyebileceğimiz bir konu değil. Neden 3 çocuğu olan bir kadın çocuklarını bırakıp gidebilir? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Beni taşlayacaksınız. Kadınlıktan, annelikten vurmaya çalışacaksınız. O zaman doğurmasaymış diyeceksiniz. Ben de tüm bunları diyeceğim ki bunların hepsini size patriarka söyletiyor. Bunların hepsini size o erkek egemen düzenin öğretileri söyletiyor. Neden suçlarken sadece kadını suçluyorsunuz diye soracağım. Neden suçlarken ya da neden fedakarlığı sadece kadından bekliyorsunuz diye soracağım. Neden sadece kadının hayatını yok saymasını istediğinizi soracağım. Neden tüm bunları kadının yapmak zorunda olduğunu soracağım. O 3 çocuğu yapan bir de baba var ya. Yani o 3 çocuğu yapan bir de baba var. Neden babadan hiç konuşmadığınızı soracağım. Neden bir kadının kendi hayatı pahasına hayatından vazgeçmesi ve o adamın yanında kalmak zorunda olması gerektiğini soracağım. Çocuklarını bırakıp gidemez. O zaman devlet onlara çocuklarını bırakıp gitmeyeceği bir hayat sunsun. Sanki ahlaksızlığı yapan sadece kadınlarmış gibi davranıyorsunuz. Sanki sadece kadınlar TikTok'ta geziniyormuş gibi davranıyorsunuz. Sadece kadınlar geziniyor olsaydı arkadaşlar ne olurdu biliyor musunuz? Kadınlar birbirlerine kaçarlardı. <laughs> Ama kadınlar bir erkeğe kaçıyorlar. Burada da demek ki ne var? Bir erkek var. Kadının gittiği bir erkek var. O zaman biraz da o erkekten konuşmanız gerekmiyor mu? Neden sürekli fedakarlığı, kendini yok saymayı kadından bekliyorsunuz? Veya bazen ahlaksızlıklar oluyor. Tasvip etmiyoruz. Siz de etmiyorsunuz, ben de etmiyorum, Müge de etmiyor. Hiçbirimiz tasvip etmiyoruz. Ama bu ahlaksızlıkları konuşurken neden hep kadın üzerinden konuşuyorsunuz? Neden hep kadın beden üzerinden konuşuyorsunuz? Neden hep kadının kendisine bakması gerektiğini, kendisiyle daha bazı şeyler konusunda sorumlu olması gerektiğini düşünüyorsunuz? Neden sürekli kadınlardan bekliyorsunuz? Bence buna bir cevabınız olmalı artık.
Bence bunu önce bir düşünmelisiniz. Annelik demeyin. Kutsallık demeyin. Kadının doğurganlığına bir şeyler atfetmeyin. Kutsallık atfetmeyin. Kadının yapısı itibariyle daha fedakar olduğu ve bu yüzden bazı şeyleri görmezden gelebileceğinden bahsetmeyin. Eşit bir düzlemden bahsedin. O çocuğu beraber yapan kadından ve erkekten bahsedin. Aynı ahlaksızlığı yapıp TikTok'ta birbirleriyle kaçan adamdan ve kadından bahsedin. Sürekli kadınlardan, kadınların ahlakından, kadınların bedeninden, kadınların çocuklarına karşı olan sorumluluklarından bahsetmeyin. Sürekli kadınlardan bahsetmeyin. Sürekli kadınların sırtına yüklemeyin. Hep aynı şeyleri söyleyeceğim ya. Bu videoda ne cümle kurarsam kurayım hep tekrara düşeceğim. Çünkü hep aynı şeyi yapıyorsunuz. Hep sorumluluğu kadına yüklüyorsunuz. Hep beklentiniz kadından. Hep fedakarlığı kadının yapması gerekiyor. Neden? Ama nedene cevabınız yok. Biz öyle istiyoruz. Siz öyle istemiyorsunuz. Ataerkil toplumda yaşadınız ve ataerkil öğretilerle büyütüldünüz. O yüzden her zaman erkeğin, çok affedersiniz, kıçını temizleyip, kadını suçlayıp, sorumluluğu kadının sırtına verip sıyrılmak derdindesiniz. Ve bu elbette kabul edilebilir değil. Neyse, 4 dakika hep aynı şeyleri söyleyerek açıkladığımı düşünüyorum. Çünkü başka gideceği bir nokta yok. Siz sürekli kadını suçluyorsunuz ama sürekli kadını suçlayamazsınız. Sadece kadını suçlayamazsınız. Hep bu minvalde olacak her şey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.